İç verim oranı fonksiyonu. Değerlerdeki sayılarla temsil edilen bir nakit akışları serisinin iç verim oranını veren fonksiyondur. Bu nakit akışlarının taksitli ödemelerde olduğu gibi eşit olmaları gerekmez. Ancak nakit akışları aylık veya yıllık olarak düzenli aralıklarla oluşmalıdır. İç verim oranı düzenli aralıklarla yapılan ödemelerden negatif değerler bulan ve gelirlerden pozitif değerler bulan bir yatırım için alınan faiz oranıdır. Örnek tablomuz aylık nakit akış tablosudur. Bu tabloya göre dört aylık nakit akışı iç verim oranını, altı aylık nakit akışı iç verim oranını bulan örnekler yapalım. İlk olarak hücremizi seçiyoruz. Daha sonra formüller sekmesinden finansal, buradan iç verim oranı seçtikten sonra gelen arayüzde ilk olarak değerler isteniyor bizden. Bunlar iç verim oranını hesaplamak istediğimiz sayıları içeren dizi ya da hücre başvurularıdır. İlk dört ayla ait değerleri seçelim. Daha sonra iç verim oranına yakın bir tahmin isteniyor bizden. Genellikle bu tahmini girmemize gerek yoktur. Excel otomatikman bir değer atar. Tamam dediğimiz anda ilk dört aylık nakit akışı iç verim oranı eksi yüzde on yedi olarak gözükmektedir. Bunu altı aylık nakit akışı iç verim oranı için yapacak olursak hücremizi seçiyoruz. Eşittirimizi giriyoruz. İç verim oranını yazıyoruz. Daha sonra yine ilk olarak değerlerimizi seçiyoruz. Seçtikten sonra yine tahmin değeri girmemize gerek yok. Parantezimizi kapattığımız anda bize altı aylık nakit akışı iç verim oranı verilecektir.